Birazcık yanlış rün girmişsin sanki.
Birazcık.
Ee? Bu mu League of Legends? Böyle mi oynanıyor? Şey atıyor kanka.
Evet.
Ben oynayacağım ki. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gideceğim buna da. Hayır ya.
Aga be.
Base atamam. Ya bir atak elimden çıkartırım dedim de çıkartamadım. Double kill ile başlamış olacaktık. Ne aldık? Flash, Exhaust, Heal, Flash'lar falan. Bizde ölen var. Ekko burada mı öldü kanka?
Hı hı.
Ne, niye öldü ki? Soruya bak. Niye öldü ki? Allah Allah. Allah Allah. Kötü oynamış ölmüş.
Artı bir. Geldim.
P G. Hadi bakalım.
Çok farmı vurmadı kardeşim. Ben de kaybetmesem hani bencilce düşünmesem oyna.
Ama bak Janna da yok burada.
Rezalet.
Janna olmadığı için.
Ya. Neyse hadi o yüzden affettim seni.
Anladın mı? Bunları düşünmen lazım Eray. Yakında bak YouTuber'larla yayıncılarla beş C beş falan yapacağız bak. Bunları öğrenmen lazım.
Heh, sen öğren oyunu.
Yani.
Az kaldı. Az vaktin kaldı.
Vuruyorum. Bir atak daha çıksın. Çıkmadı. Eray askerde askerde.
Rezalet.
Şu an askerden laptop götürdü.
Ana!
Eray.
Olaya bak. Allah belanı vermesin.
Eray buna buna buna. Kindred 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 Kindred'da bir şey at.
Yok ki bir şeyim.
Ya takıl ona ama ya.
Çok üzücüydü. Bu arada bir şey soracağım.
Bence yakın.
Benim E yeteneğim neden E'yi şey E'yi diyorum. Arki şeyi çalıştırdı.
Ney kanka neyi <laughs> ne oluyor?
Sihirli yıldız.
Ne oluyor yani? Ne oluyor şu an?
Slow atmıyor ki.
Bu arada buna bu başlanıyor değil mi?
Ha, gerçi doğru.
Ben öyle ezber yaptım biraz sanki. Statik de alabilirim gerçi. Statik. Bilmiyorum ya.
Ben bizim
Daha güzel bence Fırtına Biçen'den. Fırtına Biçen'in mobilitesi çok iyi ama. Burada kaçmam gereken çok çar var.
yapsak.
Fırtına Biçen, Ebedi Runan, Kana Susamış, Fani Hatırat çekersem bunları açarım ben. Yani tahminim o yönde şu anda. Nasıl durduracaklar ki çarı? Lulum var. Yani birazcık mobilitimi kendimle sağlarsam Fırtına Biçen'le. Ghost'um da var. Yani bilmiyorum. Bence çok güzel bir build olacak gibi. Bekleyelim. Ezreal'ı yoğumu gidiyormuş. Eray öyle dedi. Daha denemedim. Ee, yürüyelim.
Nasıl ya?
üç yap beni bir farm.
E tabi tırpan başladık. Tırpan başladığımız için çok böyle yürünecek zamanlarda düşünmemiz lazım oluyor. Hep yürüyemeyiz. Zaten yani kendiniz alın. Bak adam yeni geliyor daha. Ki Kindred A D oğlum. Ona biz zaten vermezdik ki o marka. Ben jungle sandım bir an, unuttum. Biz varken nasıl alacak adam bunu? Şu an oraya gitse bir mark alsın, şurada kaçırdığı wave'e bak. Gram değmez.
<laughs> Sihirli yıldız iş yapıyorlar biraz. Q'larla vururken.
O kaldı mı kanka?
Early'de.
Kaldı büyük ihtimalle.
Tabii ki kaldı.
Çünkü Ornn'le oynamazsın yani.
Önceki maç Yuumi oynuyordum. Yuumi ürünlerim bunlar. Sadece ana ürün değişiyor ama. O yüzden çok bir şey fark etmiyor.
E, neyle oynadın? Şey Yuumi'ye?
Sihirli yıldız. Ha şey.
Eşya olarak.
Eee, eskisiyle.
Anladım.
Yeni eşyayı almadım. Daha çok can veriyor, daha çok kalkan veriyor ya kanka. E fulllemeli bir build yaptım Yuumi'ye. E, dakika yedide üç yüz kalkan verdim.
Anlıyorum.
E'sini fullleyince.
Ee, beni markladı diyeceğim. Unutuyorum kanka bunun A D olduğunu. <laughs> Sana info veriyorum. Kindred beni işaretledi Eray. Kayıp.
Aha atladı mı? Vur hocam şuna biraz. En azından bir hit yesin diyecektim.
Yani free.
Ben yedim.
Ne alaka?
Elise.
Çıktım range'den. Bak oyun bozuksun he. Acil düzeltilsin.
Benim benim biraz sıkıntı da
Ee, push base yapalım mı?
yapabiliriz.
Niye bir şımardı gibi? Hadi gidelim gel.
Adro.
Hoppala. Ne oldu şimdi?
Bir şey mi? İki tane düz vuruş çıkarmaz diye flash'ımı atmadım ama.
Kanka örümcekleri gözüktü bu arada.
Neyse. Evet.
Burada ne alaka bilmiyorum. Elis örümcekleri gözüktü.
Tam geliyor olabilir.
Gelecek zaten. Burada adam.
yüz altmış yüz seksen beş gold için öleyim diyorsun.
Beni kesemez ki. Hele ben dodge atmayı biliyorum.
Çıkar.
İyi günler.
Ee, ben de biliyorum. Tamam.
Yani. Kaan hoş geldin.
Ee, bana niye bir
on ikinci ayın kutlu olsun. Alertlar bozuk. Sağda chat'e baktıkça gördüğümü okuyorum. Kusura bakmayın.
Yayınlar bu aralar çok fazla. Her gün yayın açtık neredeyse. O yüzden bir düzeltme fırsatım olmadı. Kanka statik shiv değil, fırtına biçen yapıyorum. Ya Murat, senle oynadığımızda da botu açıyorduk ki. Dün açtık botu. Murat'la Kog'Maw Milio yapıyorduk. Açtık botu. Karşıda Jhin Morgana vardı. Aşırı öndeydik. E bir bastık taba kanka. Bizim set var tapta. Hortla kalmış. Bak al al yine benim tap feedliyor. Zeri almış sıfır iki şu an. Feedleyecek bu adam yani. Klasik. Ana dokuz yüz seksen üç. Lan sekiz yüz doksan üç olsa bu kim diyecektim. Ama artık demeyeceğim. Kanka full push oynayalım gel. Full darlayalım. Elise'i üstümüze çekelim. Şu an triple atabiliriz geldiğinde. Çok güçlüyüm şu anda. Bayağı okeyim yani. Şu W'ları nasıl yemiyorsun kanka? Gayet güzel atıyoruz. Yemiyorsun.
O nasıl bir deşti lan? Kindred kafayı yemiş.
Q, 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 Q.
altı level oldu.
Bir şey olmaz. Sen arada bana ulti bakarsın.
Ya ultisini açtan geri çıkarız. Atıyorum kritik pozisyonlarda.
Hayır. Şey için. Taptan falan yani.
Ha.
Baksana oğlum al. bir üç oldu.
Bir daha vur.
Güzel.
Yok yok. Dön hocam.
Oğlum ne yapıyorsunuz kanka?
Dön hemen.
Bir atak kız bir şey. Ah yok çıkmıyor.
Verdim zaten. Ayakkabı almazsan hocam. Ama adam ayakkabı bitirmiş ilk. O yüzden bir şey de diyemiyorum.
Kanka orada bayılıyorduk o flash'ı atmasam.
Ha. Evet iyiydi, güzel değil.
Şurada base'liyor biliyor musun?
Şey şey yapsana bir daha abi. A- Adro.
Bir dakika.
E kıbal, E kıbal.
Bence buradaydı biliyor musun Eset? Q ile bozacak. Tamam.
Kanka orada base atamaz.
Biliyorum ya zaten bozacak. En azından deneyim öyle bozsun. Kindred mı? Ona vurmayacağım sandı. Eyvallah Bianx, hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kindred orada ona vurmayacağım. Elise'i kite'lıyorum sandı ama yani. Amatörler <laughs> falan mı Eray? He?
Hı hı.
Yaşlandık mı sanıyorlar? Yaş daha yirmi iki oğlum. Daha yirmi iki yaşında çıtır A D C.
Yaşıtımsın.
Aynen ama bir hafta kaldı. Oha! Haftaya bugün yirmi üç. Level up.
Dürt bakayım.
Sordum hatırlamıyorum.
Adam baksana rahatlığa bak. Yanında adro var, yemek yiyor.
Dur bekle devam edeyim.
Kanka ulti bakıyorum. Bakmıyorum, kimse yok. Adam diyor ben E'mi basarım güvenirim. Geri kalanını zaten nişancım halledecek diyor yani. Ee, kredi ultisi sesi mi o? Kill çıkmaz. Bir yürü bari kanka da adamları kurtarmaya git istersen. Çıkmıyor arkadaşlar, bir şey yok burada. Çıkmaz kanka oradan. Yok ya, mümkün değil. Çok can barlara.
Aa geldim.
Ege.
Şu pasifin ejderde çalışması ne güzel ya. Hemen lane'e geri döndüm.
Çok güzel bu arada gerçekten. O güzel bir buff oldu. Sonra geldi o, en başta yoktu.
Hı.
Çok iyisin. Smite yok.
Helal lan Eko. Aga be Canlı'nın Q'sunda kaldım.
Kanka yedi canı var Red'in, yedi. İyi, Janna da Red alırız onu Janna'da.
Oy hasara bak.
Kindred bak. Ne yapıyor? Benle dans mı ediyor? Anlamadım. Hmm, farmda bayağı gaplemişiz çocuğu. Ultisi var ama. Hız var mı bana?
Yoktur abi.
Pix. Kanka ama ihtiyar.
Şimdi geldi. Ne ihtiyarı? Geldi geldi. Geldiğinde attım. Cooldown'u var ya. Adamın E atmışım E.
İhtiyar. <laughs> Eller yavaş mı?
Adro E, E'ni atsana şuraya. Oo ihtiyar hala atmıyor.
Ne yapayım?
E'ni niye atmıyorsun hala şuraya?
Kanka ne diyorsun?
E, E yeteneğini. E'ni niye atmıyorsun diyor. Çünkü cooldown'u yok. Şey cooldown'u var değil mi? Aynı sebep.
Ben ne anlatıyor bu adam diyorum. Göremiyoruz ki hiç suratı. Ya kamera kışa doğru belki.
Adro çık çık.
Reset mi?
Mevzu.
Bence atmamalıyız ama atalım o zaman.
Ben.
Hiçbir şey almayacağım ben çünkü.
Yo, ben atarım. Ben alıyorum. Üzgünüm. Bu arada buraya hız lazım kanki. Hızı aldım.
Ee, şey mide koşsana. Mide koşsana.
Bir dakika. Tamam.
Tırpan dursun. İsabet halinde üç canda. Oo, çıkın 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 çıkın. Öleceksiniz. Ulti atacaklar değil mi? Yok, manası yok. Çok güzel oyaladı size. Gitme oraya, gitme oraya.
Elis öldü. Bana. Abi. Ee, burada kuadram var.
Artık yok.
Hala var. Sıkıntı değil. Ee, bakalım. Bakalım. Heal aldık. Ghost'a heal.
Ayakkabın var. Allah Allah, niye koşamadın lan orada?
Kanka canlı Q'su yedik. Altına şey açtı. Adını onun. Ee, rün.
Tamam.
Buzul takviyesi. Ultisi var.
Vur hocam vur.
Flash'im yok. Dur kanka. Ah ulan.
Ah be bir can.
Crit vurdu bir de. Neden öldüremedi? Bence çok gitme. Çok gitme. Çok gitme. Bence çok gitmeyin oğlum. Bayılabilirsiniz.
Ya. Öyle konuşurlar anca.
İyisin.
Yalnız Warwick ultisi nasıl dodge'ladı? <laughs> Gördün mü orada?
Güzeldi. Ya ben dedim önüme geçsen benim flash gelecek ama sen o vakti kazandırdın yine. Ultiyi şey atarak. Bana ulti atarak.
Yani, kanka önüne geçmek çözüm değil.
Güzeldi güzeldi.
Bence benim yaşamam daha önemli biliyor musun? Çünkü çok fena kalkan atıyorlar.
Ee, yaşadıkça yaşatıyorsun.
İşte aynen o yüzden. Yoksa yaşatamazsam sen kusura bakma ama A D C çöp terekesine dönüyor. <laughs> Çünkü çok hasar var bu sezonda.
Çok vuruyorlar. Hasar çok arttı evet. Ee, Drake var.
Hatta çok, o kadar çok arttı ki bazen tek atıyorum ama tepki veremiyorum. Tek atıyorlar böyle. Zerin abi.
Boş ver ona gitme bence.
Lan Zerin. Ulan ya.
Kindred'ın markı var diye aldım bu arada. Ulti falan attın mı Warwick?
Yok. Dümdüz kesti düz vurarak. Al kuleyi. Aha Kindred burada.
Bana W bassana kule bitince.
Oha hasara bak.
Ya saçmalama, içine mi doğuyor ya?
Kanka çok belli. Bu, bunu yapacak.
Neydi, ulti attığımı görmedi.
Ha, kanka belli, görmesine gerek mi var?
Güzel ama hissetti.
Bu, bu çok belli ki ben de rakipte olsam dodge'lardım. Çünkü da ultisini hiç kullanmadım.
Ya yukarıda dojlamadı. Yukarıdaki de çok belliydi. O yüzden ben de olduğu yere attım.
Yukarıdaki ne?
O,
Red çıkacak. Bunu alıp red'e gideceğiz.
o son attığım hani belli.
Ultisi var mı?
Ben bozarım yine ultisini bir şekilde. Sen vur hocam vur.
Ya Minyon. Aa, W'm çok iyi gidecekti. Buradan çıkışımız yok.
Ama
Drake'i alalım. En azından değsin ya. Kinder de gitti. Bir şey olmaz bu arada arkadaşlar. Önemsiz. Kraken. Ne değil. Kanoslamış. Dominik almam. Şu an zaten parçalıyorum. Biraz daha attack speed'le iyice şov yapabiliriz. Güzel gözükür en azından. Amaç artık güzel gözükmek olsun. Hasar zaten çıkıyor. Baksana Zeri burada oyun oynayabiliyor sayemizde. Red'i alacağım. Bot tier ikiyi alıyoruz. Tamam mı? dört dakika içinde.
hı hı. Güzel. Vadiyi de aldık. Çaldık. Üstüne kill aldık. Oyun bitti ya.
Kanka izle.
O kill alsın Totiş.
İzle. Lan.
Ay çok yakındı.
Ben üst çalıya kadar kaçacağını düşündüm. Oraya attım.
Bir de ikisi de ölüyormuş ha. İkisi de az canlı.
Ama tutturamadık. Tank supportlar yalan oldu diyebilir miyiz? Bence aslında olmadı. Onların kiti genelde kitle kontrol olduğu için. Hani hipercarry'i tutarsa yine iş yapacak. Ama yakalanmazsa hiçbir işe yaramaz. Hani şey gibi düşün. Lulu oynayıp garantiye atmak mı istersin? Morgana oynayıp ulan yakıyorum tutarsa demek mi istersin? Sana bağlı. Tutturursa bence okey.
Aa bana ulti var.
İyi patlattılar bana da.
Hadi bakalım.
Ultiyi kendine mi attın?
Bu ultiyi vurdu. E, hayır sana attım. Öldüğüm halde sana attım ultiyi.
Kral.
Yani bir canım vardı. Kendimi atsam kurtarabilirdim ama gittim bari gitmeden.
Canlı erken ölse kayıtlardık bu arada, evet. Benim kolum niye sıcak ya? Hayır, gerçekten elim sıcak anlamında <laughs> değil yani. Hani dikkatimi çekiyor. Kolum sıcak şu anda.
Eyvah.
Allah Allah.
Adro.
Garip info. Ne alsak?
Eğer kolun sıcaksa Blue senindir.
Ne bu günün sözü falan ne? Ne bu?
Hayır, hayır. Yani öyle bir rivayet var.
Allah. O multinin sesine bak.
O, o ses ne lan?
Tala bunu duymuyor. Dangos Tala oyunun sesini sıfırda oynuyor chatte şu an. Bunları duymuyor kanka. Sion ultisi, bu. Ornn ultisi görüyor yani.
Yani
Draven'a ebedi daha iyi bence.
garip bir challenge.
Açtın mı oyunun sesini? Ses sıfırda oynuyordu oyunu.
Kanka gel.
Ya A D C oynuyor ya. A D C de oynamazsın bu sekiz sıfırda. Aha ben aldım.
İyisin. Lastik uzmanı.
Koş Adro koş.
Ya sen ruh hastası mısın?
Vur vur vur.
Canlar bir kanka.
Evet çok sağlam vuruyorum ama hep bir canla.
Evet evet. Birini alsak hepsini alacağız. Bak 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 bak. Tak.
Tabii efendim.
Yokmuş kimse. Yürü devam devam devam.
Blue bir... Neyse. Bak Blue'yu da almayı istemiş. Hocam orada base mat.
Abim kalk biz geldik. Alırız lan iki milyonla. Kanka Eray.
Görüş.
Bunu da. Bunu biraz bekleteceğim. Heyecanlı kullanırız belki.
Diğer, diğer, diğer iniyor ya. Kır onu bunu.
Bunu kırdıysak kanka heyecanlanıp koşacağım bu arada.
Koş.
A D carry işte. Base atalım.
Go.